Akıllı atık yönetim sistemi, yer altında bulunan çöp konteynerlarının vinçli sistem çöp toplama araçlarıyla operatör yardımıyla gerçekleştirilen çöp toplama işlemidir. Meram ilçemiz sınırları içerisinde beş yüz on adet çöp konteynerlarının bu uygulama yapılmıştır. Akıllı sistem atık yönetiminde çöp konteynerlarının doluluk oranları ve ısıları içerisinde bulunan sensörler aracılığıyla kontrol edebilecek online olarak takibi yapılabilmektedir. Bu sayede doluluk oranlarına göre yazılım ile otomatik rota oluşturularak hem zamandan hem yakıttan tasarruf sağlanmakta hem de konteynerlerin kapasitesi dolmadan boşaltım işlemi yapılmaktadır. Akıllı şehir atık yönetimi olarak da bilinen bu sistem, belediyemize hem maddi anlamda hem de zaman tasarrufu konusunda büyük avantajlar sağlamaktadır. Çöp konteynerlarına takılan sensörler doluluk oranı hakkında hem ısı, sıcaklık artışı konusunda veri göndermektedir.
Normalde.